Arap Atasözleri. Ağaç ve kitabın yaprağı ne kadar çoksa meyvesi o kadar az olur. Bir şey yapmak isteyen yolunu bulur. Bir şey yapmak istemeyen nedenini bulur. Dünyada üç şey gizlenemez: Duman, aşk ve parasızlık. Kadın gölge gibidir. Kendisini takip edenden kaçar, önünden gidenin arkasından koşar. İhtiyacı olmayan şeyi satın alan kişi, ihtiyacı olan şeyi satar. Gözler sözün kaşığıdır. Deve çok ucuz, boynundaki şu gerdan olmasa. İki karısı olan erkek, iki ateş arasında kalan birine benzer. Hangi yana sokulsa yanar. Kadın, kokusunu yalnız tenhada veren bir çiçektir. Sır saklarsan esirin, kaybedersen efendindir. Varlıklı adam küllüğe benzer. Ne denli doluysa o denli pistir. Yiğit harpte, dost dertte, olgun adam hiddette belli olur. Yılanın ısırdığı kedi ip görse kaçar. Mide boş, sağlık düzgün, kese boş, ahlak düzgün. Pek yaş olma, sıkılırsın, pek de kuru olma, kırılırsın. Kim ilgilendirmediği işe karışırsa razı olmadığı şeylerle karşılaşır. Yalancı da olsan söylediğini hatırla. İlmin belası unutmaktır. Tedbir takdiri bozmaz. İlginç olmayan bir şeye gülmek, terbiyenin az olması demek. Müminin sevinci yüzünde, üzüntüsü kalbindedir. Affetmenin bazısı zayıflıktır. Nice savaşlar vardır ki bir sözden parlamıştır.
Cahilin kızgınlığı sözünde, akıllının kızgınlığı ise işinde belli olur. Dilin uzunluğu eceli kısaltır. Bedenin zekatı hastalıklardır. Alim yanılınca alem yanılır. Boş boğaz cehenneme girmiş, odun yaş demiş.